Özellikle komünistleri pek tanımayanlar çok soruyor. Bölücü müsünüz siz? Arkadaşlar niye bölücü olalım? Neden? Türkiye Komünist Partisi ha ille bir şey olacaksak Türkiye Komünist Partisi arkadaşlar yıkıcı bir partidir. Onu söyleyeyim. Neyi yıkacağız biz? Bu köhnemiş düzeni, bu karanlığı, bu sömürü düzenini, bu yobazlığı, bu NATO'nun teslim aldığı düzeni yıkacağız. Yerine yaşanası adil, özgür, eşitlikçi, insanın insanı sömürmediği, kardeşçe yaşadığımız bir düzen kuracağız. İyisini kurmak için kötüsünü yıkacağız. Ama... Türkiye Komünist Partisi'ne bölücü diyenlere hırs deriz. Niye biliyor musunuz? Arkadaşlar bakın biz biz kardeş yaşayacağımız, eşitlikçi bir ülkenin güçlü olmasını isteriz. Niye güçlü olmasını isteriz? İçimizdeki emekçi halk rahat etsin, refaha ulaşsın. Çağdaş bir eğitim alsın. Hiç kimse yoksul olmasın. Sürekli olarak insanların yaşadığı ülkenin kaynakları gelişsin, güçlensin. Bunu isteriz. Bu da güçlü bir ülkeden geçer. Güçlü bir ülke birliğini sağlamış bir ülkedir. Bakın TKP aşağıdan yukarıya demokrasiye inanan bir ülkedir. Sosyalizmde öyle tepede gitmeyecek siyaset. Siyaseti herkes yapacak. Herkes örgütlenecek. Tabandan başlayacak örgütlenme ve demokrasi. Ama TKP, özertlik, yerelcilik, arkadaşlar bunlar uluslararası tekellerin, emperyalizmin tuzaklarıdır. Biz merkezi planlamadan yanayız. Niye merkezi planlamadan yanayız biliyor musunuz? Bütün ülke Diyarbakır'da yaşayan da Erdin, Edirne'de yaşayan da, Ardahan'da yaşayan da, Muğla'da yaşayan da kaynaklardan eşit yararlansın diye. Arkadaşlar TKP bölücü, bölücü olamaz. Biz bu ülkenin birliğinin teminatıyız.